Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çıtı pıtı sık iğne biraz güzel bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum inşallah arkadaşlar. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Şöyle zürafalarımı yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen bir iki tane zürafa yaparak başlayalım inşallah. Şöyle iki tane zürafa yaptım. Hemen ikinci zürafama dönüyorum geriye. Bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi bir tane pırpır daha yapıyorum. Şöyle pırpırımın üzerine dönüyorum. İkinci pırpırımın. Şimdi buraya iki tane pırpır yapıyorum yine. Şimdi bir tane zürafa boş bırakıp ikinci zürafama iniyorum. Burada iki tane zürafa yapıyorum. Ve yine ikinci zürafama dönüyorum geriye. Yine buraya iki tane pırpır yapıyorum.
Pardon arkadaşlar, buraya bir tane, evet tamam. Pırpırımın üzerine dönüyorum yine. Şöyle. Buraya şimdi bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle. Şimdi yine bir tane boş bırakıp ikinci zürafama iniyorum. Ve tekrar iki tane zürafa yapıyoruz. İkinci zürafama dönüyorum yine. Tekrar iki tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz sıramız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bu şekilde yaptık. Hemen şimdi ilk baştaki pırpırıma ipimi tutturuyorum.
Şimdi buraya üç tane zürafa yapıyorum. Hemen geriye dönüyorum. Şöyle. Hemen artırma yapmıyoruz. Direkt sıradaki zürafama batıyorum. Şöyle zürafam iki kaldı. Hemen yine döndüm geriye. Şöyle bir zürafam kaldı. Zürafamın üzerine dönüyorum. Ve tekrar buradaki pırpırıma iniyorum. Şimdi ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane ara süslememi göstereyim. Şöyle pırpırımıza ipimizi tutturalım. Buraya iki tane zürafa yapıyoruz. Yine ipimi burada kesiyorum. Fazla ipimizi de alalım buradan. Evet, ara süslemem bu şekilde. Şimdi diğer rengimle bir diğer bademimi yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer pırpırıma diğer renk ipimi tutturuyorum. Şimdi burada iki tane zürafa yapıyorum.
Geriye dönüyorum. Zürafam bir kaldı arkadaşlar. Hemen üzerine döndüm. Tekrar pırpırımın pırpırıma iniyorum. Şöyle. Bunu bir küçük yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen diğerlerini de yapıp dönüyorum inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Gayet güzel çıtı pıtı bir örnek arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek, yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.